Good morning. Morning. Wow, we have lots of angels. I
Dağlar var ya bu dağlar, dağlar var ya bu dağlar. Gel dağlar.
Merhaba arkadaşlar. Kartal Gölü'nde kısa bir gezinti ve kahve molasının ardından dönüş yoluna geçiyoruz. Kartal Gölü'nden iniş için yukarı çıkarken kullandığım ve sarı ile işaretlediğim rotayı değil, mavi renkli rotayı kullanacağım. Bu şekilde Kartal Gölü'ne gelmek isteyen doğa ve kamp severlere her iki rotayı da göstermiş olacağım. Kartal Gölü'ne çıkış için kullandığım rotanın videosunu izlemeyenler için video linkini video açıklama bölümüne bırakıyorum. O videoyu da izlemenizi öneririm. Şimdi sizlere eşsiz doğa manzaraları ile baş başa bırakıyorum. Keyifli seyirler diliyorum.
Sandras Dağı'nın kuzeye bakan yamaçlarında bulunan Anıt Karaçam Ormanı, Türkiye'nin en eski karaçam ormanlarından biridir. Kartal Gölü'ne iniş ve çıkışlarda bu doğal güzellikleri ziyaret edebilirsiniz.
Videoyu buraya kadar keyifle izlediğinizi umuyorum. Eğer aşağıya bir beğeni bırakır ve bu video ile ilgili düşüncelerinizi yorumlara yazarsanız, beni ücretsiz olarak en etkili şekilde desteklemiş olursunuz. Süper teşekkür satın alarak da kanalıma doğrudan destekleyebilirsiniz. Bu beni daha da mutlu eder. Diğer videolarımı görmek için lütfen kanalıma abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Desteğiniz için şimdiden teşekkürler. Hayal ettiğiniz hayatı yaşamanız dileğiyle. Yaşamın keyfini çıkarın.